Evet sevgili Kıbrıs Postası takipçileri, bir kez daha Intercontinental, Intercontinental Otel'den bir kez daha herkese selamlar, saygılar. Üç garantör ülke in the house der İngiliz. Gerçekten öyle oldu. Üç garantör ülkenin yetkilileri burada. Yorgos Gerapetritis, Stefan Doughty ve Hakan Fidan iştirak ettiler toplantıya ve şu anda Ersin Tatar'ı bekliyoruz. Az sonra Ersin Tatar buraya gelecek. Nikos Christodoulides'in bu otelde kaldığı bilgisi var. Dolayısıyla o zaten burada olacak ve Antonio Guterres yine e, bu otelde hep beraber biraz sonra e, yukarıda e, Canan'ı gösterirsek yukarıda yapılacak olan yemeğe, üst kattaki yemeğe iştirak edecekler. Üst katta görüyorsunuz o sendenin üzerinde e, bir yemek yapılacak. İki aşamalı bir yemekten bahsediyoruz. İki masalı bir yemekten bahsediyoruz. Bir tanesinde e, Guterres ve garantörler, aynı zamanda Kıbrıs Türk ve Kıbrıs Rum lider oturacak. E, diğer masada da özel temsilciler ve çeşitli üst düzey yetkililer tabii ki burada olacak. Dediğim gibi Ersin Tatar'ın gelişini bekliyoruz ve ondan sonra da hep birlikte fotoğraf çekimi yapılacak. Dediğim gibi az önce e, en son içeriye gelen de Stefan Doughty oldu. Kuzey Amerika ve Avrupa'nın sorumlu İngiliz Dışişleri Bakan Müsteşarı e, ve yine Hakan Fidan da çok kalabalık bir heyetle burada. İlk gelen de Yorgos Gerapetritis olmuştu zaten. E, hep birlikte içeride bulunuyorlar şu an. Gerçekten son derece e, yoğun bir katılım, son derece e, önemli, kritik bir toplantıdayız. Uluslararası bir konferansın başlangıcındayız. E, gerçekten önemli. Yemekle start verecek toplantı. Yaklaşık olarak iki saat sürmesi planlanıyor. Yemekten sonra Cumhurbaşkanı Tatar e, President Wilson Otel'e gidecek. Orada e, Kıbrıs Türk siyasi parti liderleriyle ve yetkilileriyle birlikte bir toplantı yapacak. Tabii oradan da size canlı yayınımız olacak ama yemek burada bu akşam yapılacak ve yarın sabah gene burada e, Guterres heyetlerle görüşecek. Ardından da e, buradan Milletler Sarayı'na geçeceğiz. Orada da gayri resmi görüşme yaklaşık olarak e, üç saat, üç buçuk saat planlanmış durumda. on ikide başlayıp üç gibi bitecek bilgileri var. Tabii çeşitli aksamalar veya çeşitli e, efendim uzatmalar da yaşanabilir. Dediğim gibi saatlerimiz şu anda on iki. Ersin Tatar'ın e, buraya gelmesini bekliyoruz. Gerçekten e, son derece e, kritik bir e, toplantı olduğunu Tekrar tekrar söylüyorum. E, ve bir yandan da tabii ki e, ne olacak, neler olacak e, çok fazla bilgi sızmış değil. Çünkü biliyorsunuz e, aslında normalde bu toplantının yani e, normal şartlarda e, yapılması bile aslında e, e, abes karşılandı. Çünkü iki taraf arasında herhangi bir e, ortak zemin yok ama uluslararası ilişkiler, diplomasi öyle bir şey ki bu ortak zemini yaratma çabasıdır. Elbette ki diplomasi her zaman iyidir. Çatışmadan çok çok daha iyi bir şey biliyorsunuz. Dolayısıyla diplomasi tabii ki burada bizim elimizdeki en önemli enstrümandır. Tabii ki basın mensupları olarak da konuyu takipteyiz. Evet, Intercontinental Otel'de tabii ki bekliyoruz, beklemedeyiz. Biraz da tabii ki size e, durumdan e, bahsediyorum. Biliyorsunuz on beş Ekim'de başladı bu e, süreç. on beş Ekim'de New York'ta Genel Sekreter iki ayrı karar verdi. Bir tanesi yeni geniş geçiş kapılarının açılmasıyla ilgili olan karardı ki o maalesef biliyorsunuz başarısız sonuçlandı. Ama ondan bağımsız olarak bu toplantının yapılacağını zaten biliyordu. Yani, yani bu toplantıyı zaten şey yapacaktı. Bakıyorum henüz gelen giden birisi yok. Ee, tabii bu toplantı dediğim gibi e, yapılacaktı zaten. E, dolayısıyla kapıların açılıp açılmaması e, şey değil. Görüyorsunuz işte şu anda e, Intercontinental Otel'in lobisindeyiz.
Diplomatik olarak anlamı var dediğim gibi. Sen benden eskisi daha iyi bilirsin.
E, lobide bakıyoruz e, sevgili arkadaşlar. Çok sayıda kişi var, çok sayıda e, insan var, e, çok sayıda yetkili var buralarda. E, bakıyorum e, az önce e, Kıbrıs Rum Sözcü e, Letymbiotis'i gördüm. E, o da burada tabii ki heyete dahil olmak üzere, dahil olarak. E, biliyorsunuz Kıbrıs'ı, Kıbrıs'ın eski Cumhurbaşkanı Nikos Anastasiadis de heyete dahil ama burada değil. Onu söyleyeyim, burada değil. Bu arada yemek dediğim gibi iki masada birer kişilik katılım, yani her heyet iki kişilik ekipten oluşacak. E, bu durumda da tabii ki Cumhurbaşkanı'nın heyeti e, Güneş Onar ve Ersin Tatar'dan oluşuyor. Güneş Onar e, özel temsilcisi olarak tabii ki burada. E, sevgili arkadaşlar, var. Dediğim gibi yani B M, A B yetkilileri, B M yetkilileri, birçok yetkili isim, çeşitli diplomatlar, tabii ki yoğun bir güvenlik, e, kesinlikle ve yoğun bir basın ordusu, gerçekten çok ciddi bir basın ordusu var. Yunanistan'dan gazeteciler gördüm, Türkiye'den e, gazeteciler gördüm. E, Kıbrıs Rum e, basını, Kıbrıs Türk basını e, çok ciddi anlamda e, buraya yoğun, çok yoğun bir ilgi gösteriyor. Yani cümbür cemaat e, buradayız. Yani tabiri caizse e, arkadaşlar gerçekten e, çok yoğun, yani bu kadar e, çok e, ciddi anlamda bir katılımın olduğu bir konferans, yani bir Crans Montana hatırlıyorum herhalde ben. E, gerçekten o anlamda baktığınızda bütün siyasi parti liderleri, Rum Ulusal Konseyi'nin yetkilileri burada. Tabii e, Rum Ulusal Konseyi'nin e, burada olması çok ciddi anlamda birlik mesajları da veriliyor orada. Yani e, Ortak amaç sürecin başlaması ve Kıbrıs'ta federal bir çözüm bulunması mesajları veriliyor. Ersin Tatar da geldi, geldiğinde Cenevre'ye Kıbrıs Türk halkının e, tabii ki e, haklarını savunacağını söyledi. İki e, devlet çözümden pek bahsetmedi e, ama tabii ki biliyoruz Tatar gelmeden önce bu tezini defalarca kez tekrarladı. Herkes bakıyoruz kapıya. Her an gelebilir e, Ersin Tatar. Tabii e, aynı saatlerde de muhtemelen e, Antonio Guterres de e, buraya gelecek. E, otelde kalıyor zaten. Dediğim gibi e, burada ikinci kattaki bulunan e, büyük salonda bir yemekle birlikte e, Kıbrıs'ın e, dört buçuk yıl sonra, neredeyse dört yıl aradan sonra bir kez daha uluslararası bir konferansta gayri resmi de olsa toplanacağını e, görüyoruz, söylüyoruz. Gerçekten çok çok önemli bir durum. Tabii iki bin on yedi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi beş her dört yılda bir toplanıyor e, böyle toplantılar ve maalesef sonuçsuz bitiyor. Bu kez e, zaten sonuçsuz olacağına çok emin bir şekilde herkes e, söyledi ve bu şekilde de bir durum var zaten. Çünkü ortak bir zemin yok. O zaman da diplomasi nasıl bir çare bulacak? İşbirliği formülü mü bulunacak? Başka bir şey mi konuşacağız? Ama genel kanı bir şeylerin olacağı yönünde, ama ne olacak? E, işte onu e, burada herkes birbirine soruyor. Yani gazeteciler de birbirine soruyor. Biz de buradaki çeşitli yetkililere e, soruyoruz. Rum heyetteki kişilere soruyoruz. Kimse e, bir şey söyleyemiyor gerçekten. E, işin e, sevgili dostum Russell Reşat biraz önce bunu söyledi. Ben çok beğendim o lafını. E, ürkütücü, <laughs> yani bilinmeyen şeyler ürkütücü, ürkütücü insanı gerçekten ürkütücü bir bekleyişler. Normalde dediğim gibi yani e, çok da böyle e, e, büyük beklentilerle e, yapılan bir zirve değilmiş gibi görülüyor ama neden yani bu kadar e, efendim şey varken, e, olumsuz e, durum varken neden bu konferans toplandı? Neden? Bu sorunun cevabını arıyoruz tabii ki. Tabii ki bu neden sorusunu sorunca da ortaya bir umutlu bir durum, yani umut edecek bir şey var mı acaba? Tabii ama biliyorsunuz dünya değişiyor. Uluslararası ilişkiler değişiyor. Yani e, yeni bir dünya düzeni e, belki kurulacak veya kuruluyor. E, dolayısıyla çok e, eski sorunların, kadim sorunların da belki de çözülmesinin zamanı gelmiştir diye düşünebiliriz. Yani buna sadece Kıbrıs sorunu değil, Filistin sorunu falan da dahil. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna meselesi de başımıza son dönemde büyük belalar açan bir savaş olarak ortaya çıktı. Dolayısıyla baktığımız zaman uluslararası konjonktürdeki gelişmeler de tabii ki bizi e, acaba bir şey mi olacak diye heyecanlandırıyor. Doğruya doğru bunu söylemek lazım. Çünkü sürdürülebilir bir tarafı kalmayan bir soruna dönüştü yorumlara da çok yapıldı Kıbrıs sorunu için. Ama tabii sevgili arkadaşlar e, çok defa Kıbrıs Türk halkı, e, Kıbrıslılar umut etti. Defalarca umutlanıp e, böyle zirvelere geldik ve defalarca tabii ki hayal kırıklıkları, kırıklığı yaşadık. Dolayısıyla e, nasıl bir şey yapacağımızı, nasıl bir e, ruh halinde e, olabileceğimizi söyleyebilirim. Evet canım, tamam çevireyim canım, teşekkür ederim. Çok sağ olasın, söylüyorsun söylüyorsun, duyamıyorum ama tabii ben de E, ben bakıyorum şimdi saatlerimizi tabii göremiyorum saati ama bakalım e, saatimize. on sekiz elli tam e, şu sıralarda e, Cumhurbaşkanı Tatar'ın burada Intercontinental Otel'de e, olması gerek, e, gerekir diye düşünüyorum.
Burhan.
Hatta şu anda e, sevgili arkadaşlar, evet, sanırım Cumhurbaşkanı'nı e, taşıyan araç şu anda Intercontinental Otel'in önüne geldi. Bakalım, e, evet, Ersin Tatar şu anda Intercontinental Otel'e giriş yapıyor.
Evet, sevgili Kıbrıs Genç T V izleyicileri, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar şu anda Intercontinental Otel'e giriş yapıyor.
Yanında tabii ki M K K heyetleri güneş da kendisi. Evet, bakacağız.
Az önce Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da gelmişti. Evet, şu anda yemeğin yapılacağı otele lobiye giriş yapıyor Cumhurbaşkanı Ersin Tatar.
Giriş yapıyor. Evet.
Sayın Başkan merhaba.
Sayın Cumhurbaşkanı hoş geldiniz.
Bir mesajınız olacak mı efendim?
How confident are you?
Yemekten sonra birlikte olacağız inşallah.
How confident
I am very confident as always.
You're here just to talk about
Here to talk about our future.
Yeah.
To talk about
But that means only the two-state solution?
We have to for, we have to forget about the past. We have to look to the future.
Başkanım ters yöne gidiyoruz.
Evet, şu anda e, tabii kalabalıktan nasıl bilmiyorum ama we have to forget the past ifadesini duydum sanki. E, geçmişi unutmak zorundayız dedik. Öyle anladım, bilmiyorum tabii ama geçmişi unutup geleceğe bakmak zorundayız. Oldukça ılımlı bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Gerçekten manidar. Geçmişi unutup, unutup geleceğe bakmak isteyen Ersin Tatar şu anda yukarıya yemeğin yapılacağı salona doğru gidiyor. Tabii e, az sonra e, fotoğraf çekiyor. Orada, orada Guterres'i de görüyorum sanki. Evet, Antonio Guterres.
Bu arada diğer Rum e,
Antonio Guterres ilk kez göründü gerçekten, orada gördük.
Ersin Bey'e şöyle bir soru yönelttiler.
Evet.
How confident are you? Diye, yani kendinize ne kadar Şeklinde bir soru yöneltti Rum gazeteciler Sayın Ersin Tatar'a.
Antonio Guterres'i de orada gördük. Demenin gene de burada, evet, orada da basına görüntü verdiler, toka ettiler ve yemeğe geçtiler. Ee, gördüğünüz bu tabii ki yukarıdaki e, fotoğrafları çeken Cumhurbaşkanlarının özel e, fotoğrafçılarıydı. Basının yukarıya çıkmasına izin verilmedi sevgili arkadaşlar. E, ama e, bakıyorum, e, evet, şu anda tekrardan geri geliyorlar.
Yapılan bir cümleydi. Ardından da yukarıya çıkıp yemeğe katılan son heyet oldu.
Sanırım
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı heyeti.
Şu an Guterres yukarıda. Evet, peki görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Ee, Antonio Guterres şu anda e, heyetleri karşılıyor.
Tek tek e, toka edip içeriye alıyor. Tabii ki görüntüler biraz sonra basına servis edilecek.
Cumhurbaşkanı geleceği unutup, geçmişi unutup geleceğe bakacak.
Evet, Cumhurbaşkanı tabii ki gerçekten Cumhurbaşkanı Tatar'ın buradaki söylediği ifade, geçmişi unutup geleceğe bakalım ifadesi oldukça manidar, oldukça önemli buluyorum. Gerçekten e, bunu söylemesi e, önemli, olumlu bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse. E, ve yine tabii ki Ersin Tatar bilindik e, e, böyle esprili konuşarak içeriye girdi. E, güler bir yüzü vardı doğrusu söylemek gerekirse. Dolayısıyla ben e, yani şey, İngilizce olarak da bu ifadeleri de aynı zamanda kullandı. E, kendisi ve içeriye girdi yemekle yavaş yavaş artık sanırım heyetlerin içeri girmesiyle birlikte tek tek e, başlıyor. Bakıyorum e, çeşitli yetkililer e, içeride. Evet, Hakan Fidan şu an sanırım. Evet, Hakan Fidan da geliyor. E, Hakan Fidan da şu anda yemeğe doğru, içeriye doğru girdi ve dedim yemek biraz sonra başlayacak.
Kayıt yapman gerekiyor.
Yaklaşık olarak iki saat
Şu anda kayıt yapman yok bir şey.
iki saat sürecek. E, yaklaşık olarak iki saat süreceği tahmin ediyoruz ve dediğim gibi saat dokuzda da e, Cumhurbaşkanı Kıbrıs Türk siyasi liderleriyle, siyasi parti lideri temsilcileriyle President Wilson Otel'de konuşacak, e, onlara briefing verecek.
Ama bunlar
Acaba neler oluyor? Biraz daha tabii ki e, biraz daha anlayacağız e, bunu. Umarız. Evet, şu anda kapıda içeriye giriyorlar. Ben de aşağıdaki kattan bakmaya çalışıyorum ama yukarıya fazla izin yoktu. Dolayısıyla gidemedik. Ama Cumhurbaşkanlarının ve diğer ülkelerin yetkililerinin fotoğrafçıları ve basın ekipleri bu görüntüleri aldılar. Biraz sonra da tabii ki bu görüntüleri sizlere servis edeceğiz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi ılıman, olumlu bir atmosfer olduğunu düşünüyorum. Olumlu mesaj vererek girdi içeriye Ersin Tatar. Bu da önemli bir şey. Ee, umarım e, olumlu bir hava devam eder. Gerçekten olumlu bir hava var ama burada onu söylemek lazım. E, dışarıdaki soğuk buz gibi havaya nazaran içerisi tabii ki e, ciddi anlamda sıcak. Ve Kıbrıs sorunu, bu kadim sorun e, gerçekten e, çok çok uzun süredir. Yani e, kimilerine göre bin dokuz yüz elli beş, kimilerine göre bin dokuz yüz altmış üç, kimilerine göre yetmiş dört ama e, çok uzun süredir yani e, hayatımızda olan, belki de üç uçak Kıbrıs'ının e, hayatında aslında büyük sıkıntı olan Kıbrıs sorununun çözümü bir kez daha masaya burada Cenevre'de Intercontinental Otel'de e, masaya yatırılıyor. Bakalım yemekten sonra ne gibi mesajlar gelecek, neler konuşulacak, neler söylenecek? Biz de bu soruların cevabını arıyoruz. Ama dediğim gibi şu an için tam olarak nasıl bilgiler var, işte onu e, size e, e, ilerleyen yayınlarda aktarmaya çalışacağım. Şimdilik buradan bu kadar.
Ben Permomax'ı sesinden tanırım. Rengin ritmini Permolit'le yakala.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Her şey yolunda, tamamdır. Eğitime katkıyı otuz üç otuz dört tane derslikle sağlayacağız. Bunu iki bin yirmi dördün Ocak ayında muhtarlarımızı topladık. Dedik ki biz köylerdeki yatırımlarımızı engellemeyeceğiz. Yatırımlar devam edecek ama esas hız kazanacak olan yatırımlar okullarımız olacak. Evet, bu da bir göstergedir. Tekrar size hayırlısı olsun, sağlıklı ve başarılı olsun.
Kıbrıs'ın yıldızı, bu yaz tatilinizin adresi Salamis by Conti Resort Hotel. Erken rezervasyona özel yüzde kırk beşe varan indirim fırsatlarıyla yaz boyu animasyon eğlenceleri, leziz yemekler, muhteşem konserler, büyüleyici sahil ve aquapark ile keyifli bir tatil sizleri bekliyor. Grup Frekans ile Kıbrıs gecelerinin büyüsünü yaşayın, Brezilya dans grubunun şovlarıyla unutulmaz anlar biriktirin. Ultra her şey dahil konaklamayla yüzde kırk beşe varan indirime ek olarak altı taksit fırsatıyla hayalinizdeki tatili yaşamak için hemen arayın.